E tamam hele beni dinle beni. Sen niye abinin saçını çekiyorsun? He. E sen de onun saçını çekmedin mi?
Çektim.
E niye çekiyorsun saçını?
Benim saçımı çektim.
Kim senin saçını çekti? Ama önce sen çektin. Ben camdan size bakıyordum.
Tamam, o zaman ben de dedim. Ben de ayırdım, su verdim onu da.
Peki niye vurdun abini?
Bırakın.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şimdi sen abinle niye kavga ediyorsun?
Çünkü onu, bunu çok yaptım ben.
Neyi top yaptın?
Bunu.
Neyi top yaptın?
Bak, bunu.
E niye top yapıp şey yapıyorsun, abiye atıyorsun?
Zaman sildim.
Bak abi bak oturmuş kahvaltısını yapıyor ama sen izin vermiyorsun kahvaltı yapsın.
Zaman, zaman giysin.
E ama yemek yesin, sen rahat bırakmıyorsun.
Zaman onlar da şimdi kutu öğrenci.
Neyin peşinden koşsun?
Onun için.
He?
Onun içinden koşsun.
Sen çok yaramaz bir çocuk olmuşsun, biliyor musun? Artık
Oldum.
E sen çocuk oldun ama artık yaramaz bir çocuk oldun. Hiç laf dinlemiyorsun, hiç söz dinlemiyorsun.
Tamam, ne yapalım? Bunun için.
Bak abi bak ne kadar güzel oturmuş yemeğini yiyor bak. Oğlum sen niye kardeşinle dövüşüydün? He, bir söyle bakalım.
O ilk önce benim burama yurdu, ben de ona yurdum.
Ama oğlum çok ayıp, kardeşler kavga etmez ki.
O bana kavga.
Hı hı.
O yaptı.
Nasıl yaptı?
Yüzüm acıdı.
Nasıl yüzün acıdı?
Yüzüm sana buna.
Yusuf nasıl vurdu sana böyle?
Yavaş, yavaş durdu bana.
Ama abin de diyor o önce benim saçımı çekmiş. He?
Benim saçımı
Ne yaptı?
Bir tane burama, bir tane burama.
Of oğlum, izin verme. Ne olur seni.
Buna durdu.
Oğlum abi, kardeşler kavga etmez oğlum. Sen abi olmuşsun, büyümüşsün artık, izin verme.
Oğlum şurada.
Seni dövdüğü zaman, geldiği zaman seni dövmeye gelir, söyle ben abiyim, beni dövme.
Niye öldürüyorsun onu?
Üstüne
Beytullah hadi kahvaltını bitir.
Ama çok ayıp, çok ayıp, kavga etmeyin. Çok ayıp ama kavga etmeyin. Bak bak bak, kavga ederseniz sonra sizi ben döveceğim, ikinizi döveceğim ha. Kardeşler hiçbir zaman kavga etmez. Yusuf.
Beytullah, yemeğini bitirir misin?
Oğlum, kardeşini niye ağlatıyorsun? Hadi bir bay bay yapın bakalım. Bir el sallayın bana. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Şuradan.
Orada oturacaksın. Ama orada oturulmaz ki. Yusuf yapma. Yusuf kardeşin altında oğlum. Kardeşin altında kardeşin. Kaldır. Hadi çık abi kaldırdı. Hadi abi kaldırdı, çık altından. Kaldırdı. Daha şimdi abi öp, barışın. Hadi barışın bir bakalım. Sen abiyle barıştın. Yusuf hadi git kardeşini öpün, barışın. Yusuf.
Ne oluyor?
Hadi Yusuf kardeşini öp bakayım. Hadi Yusuf. Yakup. Yakup. Tamam bir bana bak, bana bak bir. Hadi abiyle öpüşün, ben de sizi şey yapayım hadi. Yusuf hadi öpün.
Öptüm.
Daha da izin ver. Yusuf. Ha, daha da sen de öp kardeşini.
Öp beni.
Daha da bak da öp beni. Hadi sen de öp.
Kim geldi?
Ha, barıştılar, hadi şimdi el sallayın, kapatayım ben.
Baba kada.
Ha. Hadi bir de el sallayın bakayım.
Baba kada.
Arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın.
Okay.
Şimdi Yusuf'la Yakup barıştı, bir daha kavga etmeyecekler. Tamam mı? Söz verdiniz mi? Söz mü Yakup?
Erkek sözü.
Tamam. Ne sözü? Ne sözü?
Dışarıda.
Tamam.